Sınırlarının çevrelediği vatan topraklarında yaşayan insanlarımızı hepsini birbirinin kardeşi, Türk milletinin evlatları olarak görüyor ve her birini Cenab-ı Allah'ın yarattığı mukaddes birer emanet olarak bağrımıza basmak için, haklarını, hukuklarını korumak için, şereflerini korumak için, hizmetlerinde bulunmak için çalışmaktayız, yarışmaktayız. Değerli arkadaşlarım, bizim felsefemiz insan sevgisi, insan haysiyetine, hürmet zihniyetine dayanan İslam imanı, İslam ahlakı faziletiyle Türk milliyetçiliği şuuru kaynağından kaynaklanmaktadır. Bunu yıllardan beri bütün kitaplarımızda, bütün yayınlarımızda açıklamış bulunmaktayız. Bizim için memleketimizin insanları Cenab-ı Hakk'ın yarattığı birer kutsal emanettir.